Herkese merhaba. Bugün yarım kloş kesiyoruz. Kumaşımı ikiye katlıyorum. İkiye katladıktan sonra kumaşımı tam ucundan üçgen şekilde atıyorum. Güzelce düzeltiyorum. Üçgen bir şekilde nasıl demek istediğimi görsele bakarsanız anlarsınız. Uç kısmı tam köşesi üçgen oldu. Bunu böyle yapınca yarım kloş oluyor. İki parçada hem ön hem arka çıkmış oluyor. Belimizi ölçüyoruz. Diyelim ki 88 geldi. 88'i 2'ye bölüyoruz. 44. 44'ü de gene yarıya bölüyorum. 2. 22 işaretliyorum. Yani belimizin çeyreği. Daha nasıl ayrıntılı anlatsam, yani ön kısmımızın yarısı. Yani ön ve arkayı toplam kesiyorum ya. Açınca tam tur belimiz çıkmış olacak. Hem ön hem arka. Ve diğer önemli kısım, belimden etek boyumu ölçüyorum. Nerede bitmesini istiyorsam. Diyelim ki ben 90 santim istedim. Belimden aşağıyı 90 santimi işaretliyorum. Ve o 90 santimi tam tur döndürüyorum işaretleyerek. Ölçüyorum, 90'a getirdim. Kemeri falan da hesap edin. Kemeri ayrıyeten kesiyoruz. 90 olarak işaretliyorum. Ben kendi boyumu 90 dedim. Sizinki belki daha fazladır veya daha kısadır. Boyunuza göre ölçerek çizeceksiniz. Böyle çizerseniz nizami bir şekilde çok düzgün bir etek çıkmış olur.
Evet, yapma.
Ve gelelim en zevkli kısma, kesiyorum. İşaretlediğim yerden. Bu çıkardığım parçayı daha sonra bir kalıp olarak da kullanabilirsiniz. Atmazsınız. Aynı şekilde kumaşınızı serersiniz. Hiç ölçmeden direkt o kumaşı yerleştirip onun boyuna göre ölçebilirsiniz. Bu da bir taktiktir arkadaşlar.
Ben kaymasın diye üst kısımdan iğneledim eteğin, düzgün bir şekilde keseyim diye. Siz de eğer yeriniz veya fırsatınız varsa benim gibi yapabilirsiniz. Benim yerim olmadığı için iğneledim, sabitledim yani arkadaşlar. Bu şekilde kemerini de ben diktikten sonra çapını ölçüyorum. Ona göre kemerini kesiyorum ve takıyorum. Bunun da ayrıntılı videosunu paylaşırım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
İşler benim sonum.